Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kısır hazırlayacağım. Öncelikle bir su bardağı kısırlık bulgur, daha sonra üzerine bir su bardağı kaynamış olan suyumuzu ekliyoruz ve üzerini örtüp çekmesini bekliyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağını tavamıza alıyoruz. Küp küp doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı yağımızda kavuruyoruz. Biraz kavurduktan sonra bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Biraz daha kavuruyoruz. Daha sonra ise tuz, karabiber, pul biber, kimyon ve nane ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Biraz daha karıştırdıktan sonra altını kapatıyoruz. Suyunu çekmiş olan bulgurumuzun üzerine salçalı yağımızı ilave ederek hepsini karıştırıyoruz. Tamamen karıştırdıktan sonra biraz marul, 4-5 adet kornişon turşu, bir demet maydanoz, 1 adet domates, 2 yemek kaşığı nar ekşisi ilave edip tüm malzemelerimizi karıştırıyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.